Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynayacağız. Bu denemeydi. Çünkü yapamadım diğerini. Oh, o öldü. Turistleri alalım bakalım. Adam yandı. Bunu alınca canlanır belki. Canlanmadı. Aa, onu deneyebiliriz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Videoya hoş geldiniz. Şunu koy, şunu koy. Skibidi vs 4. bölümün part 4'ü iptal edildi. Direkt Skibidi vs 5 gelecek. Şunu ne yapacaktık? Şunu mu yapsak? Nasıl yapacağız lan bunu? Ha, hop. Ay, ta kafası kanamış. Oh, öldü galiba. Uy. Yarın özel bir gün Skibidi vs 5 gelebilir. İnternet sitesini kurduk arkadaşlar. Oradan çok iyi şeyler var. Açıklamaya koyarım. Biraz güncelleyeceğim YouTube'da tanıttığım için. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Koymayalım ya da. Allah, reklam çıkacak arkadaşlar. 1-0. Ve reklam. Öf. Play Summer. Ama bu özel oyunlarda çıkıyor galiba. Bütün reklamları desteklemiyor. O yüzden ses yok. Mikrofonsuz da gelebilir belki. Mutated Melon'un aside basarsak şu oluyor. Hop. Normal bir melon oluyor arkadaşlar aside basarsak bunu. Bakın normal bir melon oldu. Sadece maskot takmış. Yani. Sadece onlar gelmiş. Tekrar saklarsanız bir şey olmuyor. Çünkü iskeleti bu. Yine bir şey yaparsanız yine bir şey olmuyor. Çünkü oh. Korktum. Oy. Bunları kostüm de giydirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela biz bunun bütün şeyleri giydirelim.
Abartacağım. Birazdan oh oyun kastı. Allahu Ekber. Ya vallahi. Arkadaşlar galiba meta oldu. Nefessizlikten. Aa, dizlik. Bir tane daha atalım. Kılıç alayım. Buna geleyim. Saklarsam ölür. Herkes gibi ölür zaten. Ama hemen bantlarsanız ölmez. Hop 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 hop. Zaman durdurup da yapabilirsiniz. Hop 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 hop. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Video bitmek üzere. Altında Aa, bıçak değil. Oy. Ne yapıyorlar? Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.